Zemzem çeşmelerinin yanına gidiyoruz. Zemzem bardakları burada mı?
Evet, evet hocam.
Ben size ikram edeyim.
Hocam hacıya hizmet etmek sevap mıdır hocam?
Sevap da içi boş.
Hocam var var orada.
Var mı zemzem?
Şurada var, altta şişede var hocam.
Bir dakika, bir dakika. Ha tamam, gelmiş.
Evet var var. Arkadaşlar hazırladılar sağ olsunlar. Ne mutlu. Ben de duygulandım. Allah inşallah nasip eder. Üç sene oldu gitmeyeli. İsteyen herkese, herkese nasip etsin. Evet. Şimdi hocam zemzem içme adabını da gösterelim.
O yine Kabe'nin karşısına geçeceksiniz.
Yine Kabe'nin karşısındaki.
Burada da olabilir ama biz usul gö- gösterelim.
Evet, evet.
Doğru. Buraya nasıl çekiyorlarsa arkadaşlar. Burada daha iyi, doğru.
Hay Allah razı olsun hocam.
Bismillah. Şimdi zemzem nasıl içilir?
Evet.
Zemzem ha, e, içerken Peygamber Efendimiz ayakta Kabe'ye bakarak ve şu duayı yaparak zemzem içmiştir. Allahümme inni es'elüke ilmen nafian ve rizkan vasian ve şifaen
Allahümme inni es'elüke ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an ve şifaen
e, Allahümme inni es'elüke ilmen nafian ve rizkan vasian ve şifaen ve min, min külli daim ve sakam.
min kulli dain
Min külli dain ve sakam.
sakam.
E, Ya Rabbi senden faydalı ilim isterim.
Ya Rabbi senden faydalı ilim isterim.
Bol helal rızık isterim.
Bol helal rızık isterim.
Ve her türlü hastalıktan şifa dilerim.
Ve her türlü hastalıktan şifa dilerim.
Burada zemzem içerken başka niyetlerimiz varsa, dualarımız, onları da katabiliriz. Çünkü zemzem ne niyetine içilirse şifa olur.
Bu zemzem Rabbim sağlıklı ömür nasip etsin inşallah.
İnşallah. Bu duayı yaptıktan sonra zemzemi biz ayakta e, istediğimiz şekilde üç yudumda içeriz. Evet.
Bismillah çekeceğiz değil mi hocam?
Tabi Bismillah dua ettik ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Allahümme inni eselüke ilmen nafi'an ve rizkan vasian ve şifa min külli daim ve sakam. Her türlü hastalıktan Rabbim şifalar ihsan eylesin.
Amin. Amin hocam.
Bol rızıklar ihsan eylesin.
Amin.
Allahu Teala yaptığımız tavafı, umreyi kabul eylesin.
Evet, şimdi tavafı
Zemzemi de koyduk. Dil Türkçesini söyledik ya. Ya Rabbi senden faydalı ilim duasını bilmeyenler, Ya Rabbi senden faydalı ilim istiyorum.
mikrofon.
Bol helal rızık istiyorum. Her türlü hastalıktan şifa diliyorum.
Amin.
Duası bu.
Evet, şimdi tavaf bitti hocam.
Tavaf bitti. Biraz da zemzem içtiniz. Dinlen, dinlenmek gerekiyorsa şöyle bir oturursunuz. beş on dakika, yarım saat neyse.
Yok biz yorulmadık diyorsanız sahaya başlatabilirim ama
Hocam acıktık. Arada yemek yemeye gidebilir miyiz hocam?
şu anda daha ibadet zamanı.
Yapamayız değil mi? Tamam.
Daha şu anda ibadet zamanı.
Yani tavafla say arasında çok zaman harcamamak lazım.
Ya şöyle, Kabe'den çıkmayacaksın o arada. Şu anda zemzem içtin.
Evet hocam.
E, hurma yiyebilirsin.
Tamam.
Zemzemle beraber hurma yiyebilirsin. Dinlenebilirsin. O dinlenme esnasında e, atıştırmalar yanında ne varsa onlardan yiyebilirsin. Yani yemek yemek yasak değil.
Kabe'den dışarıya çıkmayacağız. Tamam.
Yemek ama çıkmıyorsun.
Tamam hocam.
Şimdi Kabe'desin. Çıkmadın, dinlendin. Tavafı yaptık. Ama bir şey kaldı. Ne kaldı?
Say.
Say kaldı. Say ne? Safa tepesinden Merve tepesine kadar yaklaşık yedi yüz metre burası arası. Safa'dan başlayarak Merve'ye, Merve tepesinden Safa'ya, Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya yedi olacak. Her bir gidiş geliş bir değil. Bir gidiş bir, geliş iki. Gidiş üç, geliş dört. Gidiş beş, geliş altı, gidiş yedi.
Hocam ben ilk Umre'ye gittiğimde bilmiyordum.
Evet.
Ee, her bir gidiş dönmüyor bir e, kabı saymıştım. Oldukça yorucu olmuştu o <laughs> zaman.
Evet. Sahide dediğim gibi yedi yüz metre. İsterseniz şöyle bir göstereyim.
Tabii hocam isterseniz şöyle yapalım. Ee, Kabe'yi şuraya alalım hocam. Gidip gelelim.
Burada mahsuru var mı?
Yok yani yani burayı safa yapalım.
Tamam. Tamam, nasıl istiyorsan. Ama dikkat et.
Şöyle
Şimdi burada <clears throat>
döndürelim şunu. Heh.
sahide Safa ve Merve bir tepedir. İkisi de arası çukurdur. Yani bir inişi bir de çıkışı var. Safa'dan aşağıya iniyorsun, Merve'ye doğru çıkıyorsun. Burada giderken de tekrar başlarken buraya geliyorsunuz. Kabe'ye, Kabe'yi görecek şekilde dönüyorsunuz Safa'dan, Safa tepesinden. Safa tepesi ile Kabe arası da aşağı yukarı bir iki yüz üç yüz metre. Yani iki yüz metre bir mesafesi var. Ee, şu duayı yapıyoruz. Sonra istilam, selamlamayla beraber başlıyoruz. Ee, Ya Rabbi,
Ya Rabbi.
niyet ettim senin rızan için umrenin sayini yapmaya, bana kolay eyle, benden kabul eyle.
Niyet ettim. Senin rızan için Umre'nin sayini yapmaya. Bana kolay eyle. Benden kabul eyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah Allah.
Hacer Esved'e selamladık ve buradan başladık gene. Estağfurullah, estağfurullah, la ilahe illallah dualar okuyoruz. İşte bu ortada bir yer var. Oraya gelince orada e, buna hervele deniyor. Burada erkekler hızlı adımlarla koşarlar, kadınlar koşmazlar.
Evet, biz normal yürüyeceğiz.
Bu Hacer annemizin e, koşmasını anlatıyor orada. Ve oradan hızlıca geçeriz. Allahümme ağfir verham diye bir dua var. O duayı okuyarak Merve tepesine geliriz.
Merve tepesine gelince tekrar Bismillahirrahmanirrahim. Kabe'yi selamlarız. Ve oradan tekrar Safa tepesine aynı şekilde. Orta noktaya gelince yine hızlanırız. Sonra yavaşlarız. Safa tepesine.
Yeşil ışıkların olduğu yer diye tarif edilir hocam. Tavanda yeşil ışıklar var değil mi hocam? Ya, yaşa hatırlamıyorsam.
Yok, yeşil ışıklar şöyle. Ee, Hacer-i Esved'in hizasında tavafa başlama noktasında yeşil ışık olur.
O koşma yerinde yok mu hocam?
Koşma yerinde de o aradaki yeşil ışıklar koşma yerini gösterir.
Evet.
Burayı kastettiniz.
Evet, evet.
Anladım. Bir de Hacer-i Esved'in hizasını gösterir. O da ayrı. Safa'dan da tekrar Merve'ye aynı şekilde gittik. Hastalar, hastalar e, tekerlekli sandalyede götürebiliriz. Yürüyemeyenler, koş, efendim buraya dayanamayacak olanlar e, orada alıyorsun, kartını veriyorsun. Eskiden ücretliydi, şimdi belki de ücretsiz. Alıyorsun onları. Hatta aküllüler de başlamış.
Evet, evet hocam. Kolaylıklar başladı, evet.
Onlarla beraber götürebilirsiniz. Merve'ye geliyorsunuz.
Hocam o hastayı e, götüren insan da aynı zamanda umreye niyetlenebilir mi? O da olur mu hocam?
Aynı aynı o da sayını yapmış olur.
Yapmış olur. Evet.
Yapmış olur. O da beraber. Ve diyelim ki yedinciye buraya geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tekrar buraya geldik. Neredeyiz? Merve Tepesi'nde. Merve Tepesi'nde artık sayimiz bitti. Duamızı yaparız. Allah'ım sayimi kabul eyle. Günahlarımı affeyle. Tekrar yapmak nasip eyle.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Allah kabul etsin.
Evet, şimdi bitmedi işte. Bitmedi. Taşlama yok.
Hala yasaklar devam ediyor değil mi hocam?
Umre'de, umrede taşlama falan yok. Umre'de bir vazife, bir vazife kaldı. Bir namaz vakti ise namazını kılar falan. Otele gidiyorlar. Otelde birbirlerinin saçını da kesebilirler. İkisi de vazifesini yaptı. Ya da berbere gidilir. Ee, kadınlar saçından az bir şey,
Ne kadar hocam? Bir parmak boğumu kadar tarif edilir.
evet bir parmak boğumu kadar, yani çok az bir şey.
Hocam bir de şey derler, ne kadar kesersen o kadar günahlar dökülür derler.
Ya tıraş olmak, yani saçımı kestim denebilecek kadar kesmek lazım biraz.
Doğru.
Saçımı kestim. Ne kadar kestim? İşte bir parmak boğumu en az olsun.
Evet, evet.
Göstermelik de olmasın. Erkekler de ya isterse tamamen al- alabilir ya da e, üçte birini tıraş ettirir veya dörtte birini tıraş ettirir. Üstten aldırabilir, kısaltabilir. Buna birine halk, birine taksir deniyor. Saçları tıraş ettikten sonra ihram yasakları da biter.
Artık kokulu sabun kullanabilir, efendim istediği yüzünü örtebilir, başını örtebilir, ayaklarını, normal elbisesini giyebilir. Bu arada şöyle bir şey akla gelebilir. İhramlıyken banyo yapamaz mı? Yapabilir. İhramlıyken e, elbisesini değiştiremez mi? İhramlar kirlendi diyelim. Yolda Medine'den Mekke'ye gelirken kirlendi. Yedek ihramı var. Bunları yıkayacak. Bunlar
Ama sadece kokulu olmayacak değil mi?
kokulu olmayacak. Onları yeniden başka bir ihram da giyebilir. Değiştirebilir. Duşunu alır, ihramını gene giyer. Dolayısıyla ihram tıraş olmakla beraber yasaklar biter. Normal olarak her zaman camiye nasıl gidiyorsa o şekilde yasaksız gider. Ama yeniden bir umre yapalım, tekrar umre yapalım diyorsa aynı işlemleri Tenim Mescidi vardır, Arafat vardır. Mekke'ye on kilometre, on beş kilometre oralara giderek ihrama girer ve aynı vazifeleri tekrar yaparsa bir umre daha yapmış olur. Şimdi ne oldu? Bu bir umre oldu. Bu umre körükçünün demir atölyesinde demirleri nasıl eritir, kirlerini, paslarını çıkarırsa umre de insanın günahlarından temizler. Tertemiz olur. Böyle bir ibadettir, kıymetlidir. Allah kabul eylesin.
Amin, amin. Rabbim, Rabbim tez zamanda bizlere de nasip etsin
Akla gelen soru var mı umre ile ilgili?
Şu Mekke'nin içi e, peygamberimiz yatıyor diye duydum ben.
tekrar gitmeyi.
Kabe'nin içi.
Kabe'nin içi pardon.
Kabe'nin içinde Peygamberimiz Peygamberimizi Medine'ye gittik.
Peygamberimiz yatıyor diye söylendi.
Medine'de hicret etti de orada, kabri orada ziyaret ettik. Kabri orada ya.
Hayır, daha önce yani onu o, o şekilde e, söylemediler.
Daha önce değil. Peygamberimiz değil de burada İsmail Aleyhisselam yatıyor.
İşte onun da orada olduğunu, hepsi içinde olduğunu biliyorum.
Yok. Öyle bir şey yok.
Öyle söylendi yani biz küçükken.
Yanlış söylemişler. Peygamberimizin mezarı burası değil. Burası Kabe. Peygamberimizin kabri Medine'de beş yüz kilometre ta kuzeyde Mekke'ye, Medine-i Münevvere'de Kabe'nin Kabe'yi gördük. Bir de Peygamber Efendimizin mescidini, Mescid-i Nebevi'yi gösterirsek Peygamberimizin kabrini göstereyim.
Yeşil kubbeyi görelim.
Ee, bak burası Medine. Burası Medine. Şimdi gösterecek yeşil kubbenin altında Peygamberimizin kabri var. Ye- yeşil kubbeyi gösterecek. Bu başka bir cami.
Hmm.
Bu cami nerede?
Evet, şimdi geldi ekrana hocam.
Ha, şunu, şimdi bak ekrana geldi. Digivol'de o var ama ekranda yeşil kubbe var ya bakın.
Evet, şimdi Digivol'de de var.
Hı. Ya, tam da or, onun altında Peygamberimizin kabri var.
Yok, çocukken bizi onun içinde olduğunu söyleniyordu.
Ya çocuk, çocukluktaki yağlarımızı değiştireceğiz.
O yüzden
Şimdi buradaki kabirin içerisinde kim var başka? Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir de Peygamberimizin yanında.
Onun hemen karşısında da Cennetül Baki mezarlığı var. Cennetül Baki. Orada da Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'nin torunları, çocukları, pek çoğu da orada, bir kısmı orada. Hazreti Osman, Ashab-ı Kiram orada. Burası Peygamber Efendimizin mescidi ve kabri. Burası e, El Kubbe El Hadra, Yeşil Kubbe diyoruz. Peygamberimiz onun altında. Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz Müşteba.
Amin. Teşekkür ederim hocam.
Müştebacığım çok teşekkürler, sağ olasın. Hocam sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız.
Amin. Amin.
Uygulamalı olarak bir umre nasıl yapılır göstermeye çalıştık efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.